Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evime hoş geldiniz. Bu akşam saat yirmide canlı yayında Instagram sayfam nurcan nokta s r b s arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Ee, bu türümüzden bir tane hediye yayına katılan arkadaşlarımızdan birine. Çok güzel türlerimiz var arkadaşlar. Hepsi rengarenk ve e, çeşidimiz çok zengin. Bu akşam gerçekten muhteşem türler. Kaçırmayın derim. Hepinizi bekliyorum. Şöyle üstünden ufak ufak göstereyim. E, Red Ruby'lerimiz var. E, Ruby Blush'larımız var arkadaşlar. Pulvinata, Ruby Blush böyle kasalara koydum. E, çünkü e, raflara serdiğim zaman e, rahat hareket edemeyeceğim. Buradan alıp alıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu boncuklarımızdan var. Hepsi böyle boncuk boncuk kıpkırmızı. Daha neler var neler arkadaşlar. Bu da çok özel ve güzel bir tür. Mini hooklarımız var. Böyle değişik türlerimiz var. Çok çok güzel türlerimiz var ve özellikle arkadaşlar Laui Pink'imiz var. Pembe Laui'lerimiz. Böyle özel türlerimiz var. Bunlar tek arkadaşlar, yetişen alabilecek, öyle söyleyeyim. Böyle çok güzel türlerimiz var. Daha neler var neler. Hepsi kıpkırmızı. Birçok türümüz renkli. Renkli seven arkadaşlarımız için. Ee, kalanları da sürpriz olsun arkadaşlar. Hepinizi akşam saat sekizde yani yirmi sıfır sıfırda kana-, e, Instagram sayfama bekliyorum arkadaşlar. Nurcan nokta s r b s Instagram sayfam. Ütopya Çiçek Evi yazdığınızda da çıkıyor. Ee, akşam görüşmek üzere. Sürpriz hediyeleri kaçırmayın. Bu akşam yine bol bol hediyelerimiz olacak. Sevgiyle kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle birbirinden güzel graptolarımız var arkadaşlar. Sedumlarımız var. Karışık saksılarda. Of of of, hepsi çok güzeller. Böyle askılı saksılarda muhteşem türlerimiz var. Şunlara bakar mısınız? Hepsini tek tek sizler için seçtim, getirdim. Böyle birçok türümüz dolu dolu saksılarda ve gayet uygun fiyatlarla sizleri bu akşam e, bu güzellikler bekliyor. Alışveriş yapmanız şart değil. E, katılıp izleyebilirsiniz de çok memnun olurum. Birçok türümüz bu akşam çeşit çeşit, renk renk satışta arkadaşlar. Şu kocaman kızımı da bir, iki kızım bir arada şöyle göstereyim. Bu minnoş kızım. Evet, merhaba dedi size. Bu da kocaman ekeveryamız.
Lilacina pinklerimiz var. Lilakina. Kocaman kocaman. Bunlar da yine büyük. on bir ya da on iki santim saksıda olacak arkadaşlar. Gayet büyükler. Elegans e, zanestrallerimiz var. Onlar da yine dolu dolu, çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi akşam sizi bekliyorum. Ee, birlikte çok güzel yine vakit geçirelim. Ee, nurcan nokta s r b s Instagram sayfam. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha birçok türümüz var. Dediğim gibi hepsi muhteşem. Özellikle bu kırmızı bıcır bıcırlar çok çok güzeller arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Her zamanki gibi fiyatlarımız da çok çok uygun. Görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın diyorum.